Heh, aldım. <clears throat> Şimdik. Ben yardırıyorum. Normal yayınımızı yapıyoruz.
Tamam.
Rahatsın. Bir sıkıntı yok.
Rahat.
Eğer bu arada çok ciddi söylüyorum. Rahatsız olacağım bir şey olursa, sıkıldığım bir şey olursa hani istediğin gibi yayını da kapatırım.
Tamam.
Oyunu da bırakırım. Yeter ki sen ne istiyorsan o olur yavrum. Her şey senin için.
Hadi.
<laughs> Tamam. Öncelikle hayatımın anlamı seni bir tanıyalım.
Hı hı.
Sen kimsin? Bize bir anlat bakalım. Kimsin sen birader?
Tamam.
Kaç yaşındasın?
Benim adım Başak.
Ne iş yaparsın? Nedir? Ben susuyorum, sen de. Hadi bakalım.
Tamam, ismim Başak. Diğer ismim İrem. 28 yaşındayım. Mert'ten bir yaş büyüğüm.
Benden büyük bu arada. Ablam. Kendisi ablam olur, haberiniz olsun.
Hı hı. 97'liyim.
Bir dakika.
Hı?
Şunu bence biraz şöyle yapalım aşkım.
Ne? Komik duruyor.
Chat'i görelim yani, anladın mı?
Hı.
Dur, yanlış yaptım. <laughs> Ben de heyecanlandım. CSO gibi oldu abi, aynen ha. Şöyle alalım. Chat ya da gerek yok ya aman. Ne kasıyoruz? Chat gözükecekse buradan göstereceğim ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Heh. Şöyle gözüksün diye yapıyorum sabahtan beri. Şöyle aldım. Tamam, seni böldüğüm için çok özür diliyorum hayatım. Lütfen beni affet.
Tamam.
Baştan başlayalım.
Adım Başak. Diğer adım İrem. 28 yaşındayım. 97'liyim.
Benden büyük.
Evet. Bir yaş büyüğüm. Uzman psikoloğum. Öyle.
Uzman psikolog kendisi. Önceden şeyde çalışıyordu, bir klinikte çalışıyordu fakat şu anda Ankara'ya yeni taşındı. Ankara'ya yeni taşındığı için iş bulamıyoruz.
Evet. Böyle bir problem var bizim alanımızda biraz.
Bayağı bir iş başvurusu falan filan da yaptık ettik ama olmuyor. Bir yandan online olarak devam ediyorsun.
Hı hı.
Başka da bir şey yaptığımız yok. Evet. Başka söylemek istediğin bir şey var mı kendi hakkında?
Sivaslıyım.
Sivaslısın. Sivas'ın neresindensiniz?
Hı. Merkez. Köyümüz yok.
Merkez. Sivas Kangalları hakkında ne düşünüyorsun aşkım?
Seviyoruz.
İyidir değil mi?
Güzel köpekler.
Evet, inşallah, inşallah bir gün Akbaşlarımızın yanına Sivas Kangalı da getireceğiz.
İnşallah.
Akbaşların yanına gelecek. Meslek neydi? Psikolog.
Evet.
Psikolog.
Psikolog.
<laughs> Psikolog. Sivas Yenişehir'e selamlar olsun. Abla LinkedIn hesabını az stoklamış olabilirim. Evet arkadaşlar. Yani LinkedIn hesabını az stoklamış olduğunuzu geçtik. Yani kendisiyle alakalı olmayan insanlarla bir tuttunuz.
Ay, evet.
Kendine ait olmayan, sadece ismi benziyor diye o kişilere yengeniz yaptınız, o yaptınız, bu yaptınız. Size 50 kere anlattım bunu. Hani artık zaten tanıdınız. Hani başka insanları rahatsız etmeyi artık bırakırsınız. Yengenizi de rahatsız etmeyin. Şimdik tabii ki de normal şey rahatsız etmeyin derken bunu salak gibi egolu falan anlamayın. Şey olarak diyorum, hani bayağı rahatsız eden tipler var.
Hayır, öyle değil.
Ondan bahsediyorum. Yoksa tabii ki de yengenize
İstediğiniz gibi yazabilirsin.
İstediğiniz gibi yazın yani, onu anladınız yani siz. Aman yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorum.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Klasik soru, nasıl tanıştınız?
Anlat.
Anlatayım.
Hı?
Tamam, sen anlatabilirsin istiyorsan.
Yo, sen anlat.
Sen anlat yavrum.
Sen daha keyifli anlatıyorsun.
Sen anlat yavrum bebeğim.
Sen daha keyifli anlatıyorsun. Sen.
Tamam. Anlatıyorum. Arkadaşlar günlerden bir gün yayındayım. Çok ilginç bir hikaye bu. Sigara içebilir miyim? Bir tane ya. Hadi ya. Hadi ya.
Ne ya?
Ya ne olur yalvarırım ya. Benim sigara içmeme Başak engel oluyor arkadaşlar. Ben normalde içiyorum. Yanımdan şeytan gibi saldırıp saldırıp duruyor. Neyse tamam içmeyelim. Neyse bir gün yayın yapıyorum. Her zamanki gibi. Normal yayın düzenimize devam ederken 2 sene falan oldu herhalde. Biri chat'e yazdı. Acil bir durum var, acil mesaja bak diye. Hani bu hep yayınlarda bizim arada sırada olur bilirsiniz. Ondan sonra ben de tersledim. Ne anlatıyorum falan dedim, geçtim. Ama aklıma nick kazınmış. Tamam mı? Normalde hiç bakmam bu arada yani. Harbiden hiç bakmam. Ondan sonra yayın bitti. Nick aklımda kaldı. Dur lan bir bakayım dedim. Baktım Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Başak'ın da haberi yok. Yersen.
Yok.
Yersen yersen oraları yersen. Hadi oralar hadi öyle olsun. Yerim seni, tamam tamam ya. Sonra üzülecek şimdi ya. <laughs> Çok kasılacağım var ya. Normalde de zaten Başak böyle hep sessiz konuşur, şey yapar. Şimdi var ya ultra durmaya başladı. Ha? Heyecanlı mısın? Değilsin değil mi? Şu an bu hareketleri yapıyor bu arada, tamamen heyecan hareketleri. Ben onu çok iyi tanıyorum.
Hadi hadi.
Neyse tamam. Ondan sonra Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Mert böyle böyle. Başak işte seni bayağıdır izliyor. İşte olur musunuz? İşte kadere bırakıyorum sizi demiş. Başak'ın profilini atmış. Başka hiçbir şey yok. Baktım. Dedim güzel kızmış. Ondan sonra ama yazarsam sıkıntı olur dedim. Çünkü şimdi yazarsam nereden Başak'ı bulup da yazacağım? Hani mesaj yok. Anladın mı? Nasıl yazabilirim? Nasıl yazabilirim? Dedim ki yazamam. O zaman biraz kalsın. Ben 8 yıldır bizimkilerleyim. Kameraya geçince kalbim duracak gibi oluyor. Neyse. Ondan sonra yazamam edemem falan derken bir gün sabah kahvaltıda, belki o hikayeyi hatırlayanlarınız vardır. Bir gün sabah kahvaltıda dizi izlerken yumurta yapıyordum değil mi?
Hı.
Yumurta yaparken yumurta üzgün yüz oldu. Ondan sonra üzgün yüzlü story attım. Başak da ona üzgün yüz mü ne gibi bir şey yazdım. Başak da ona şey dedi.
Tencerenin kulu.
Tencerenin kulbu da çok üzgün duruyor dedi. Lan bir baktım harbiden yumurta artı tencerenin kulbu da çok şey duruyordu.
Gülüyordu gülüyordu.
Gülüyordu ha, gülüyordu. O da gülüyor duruyordu. Dedim aha espri yaptı falan. Ondan sonra ben hemen yazdım zaten, hiç durmadım. Sohbet, muhabbet, konuşma, etme. Sonra buluştuk. Bir yerde bir çay kahve içtik.
Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Beşinci buluşmada mı sevgili olduk?
Sanırım.
Herhalde beşinci buluşmada falan artık sevgili olduk ama dokuzuncu buluşmada öğrendik beşinci buluşmada sevgili olduğumuzu. <laughs>
Ben bence. Sen öğrenmiştin. Ben anlayamadım bence.
Laf mı soktun?
Ben anlayamadım, evet.
Laf mı soktun? Niye laf soktun? Niye anlayamadın?
Anlayamadım çünkü o zaman.
Hayırdır? Niye anlayamadın?
Anlayamadım. Açıkça söylemeyince anlaşılmıyor ya.
Ama ben öyle bir insanım. Nasıl söyleyeyim ki?
Yani.
Başak. Bak yayındayız. Azarlama, hemen azarlama moduna geçiyor, görüyorsunuz mu?
Hayır ya.
Oha, çıkma teklifi etmedim mi? Arkadaşlar çıkma teklifi mi kaldı? Ne çıkma teklifi ya? Ne dedim ben sana?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya?
Aşkım dedim birden.
Aşkım dedim işte, daha ne diyeyim, Allah Allah. Sus sus diyor Valaska'ya bak Valaska'ya. Oğlum siz bir dakikada beni niye satıyorsunuz? Hayırdır lan?
Ya normal değil ki.
Niye normal değil?
İşte söylemek gerekiyor.
Ama
Çıkma teklifim kaldı ne demek ya? Bu modası geçen bir şey mi?
evet, modası geçen bir şey. Eskiden o babalarımız analarımız zamanında olan bir şeymiş. Benimle çıkar mısın? Benimle bir işte muhallebi yemeğe gelir misin? Çay içmeye gelir misin? O çıkma teklifi. Yenge haklı kardeşim. Allah Allah ya. Odun musun Mert? Odun muyum? Delikanlı gibi söyle.
Çok romantik biri değilsin. <laughs> Değilsin ama odun da değilsin yani.
Böyle konuşmuyordu evde ha.
Hayır gerçekten. Ama çok romantik biri misin sence?
Hayır ama bak bir şey diyeceğim. Ben gerçekten romantik olunması gereken yerde romantik bir insan değil miyim? Ya hayır, gerçekten özetler misin?
Evet öyle.
Bunu bir dinlemek istiyorum.
Ya romantik biri denmez bence sana. Yani Mert romantik kötü anlamda söylemiyorum ben bunu.
Nasıl bir insan dersin Mert'e?
Mantıklı, lojik yaklaşan her şeye. Ne derim ben sana? Romantik değil,
Duygusal mıyım?
duygusal değilsin ama göstermeyi sevmiyorsun çok bence duygularını. Çok zor gösteriyor.
İstediğim hiçbir cevabı alamıyorum.
Çok zor gösteriyor duygularını.
Duygusaldır bu arada. Bak Emin kardeşim zaten bu konularda bir numara.
Ya Emin.
<laughs> Özkan Yılmaz yazıyor. Harbiden babama benziyorum ben o zaman ya.
Babana benziyorsun, ben hep diyorum sana. Özkan amcaya çok benziyorsun.
Nasıl benziyorum ya? Bize karşı çok duygusal. Eyvallah Utku kardeşim benim, canını yerim. Babama mesela Başak öyle söylüyor sürekli. Babana çok benziyorsun diyor.
Bence.
Hiç de benzemiyoruz babamla ya. Tip olarak zaten imkansız da. Karakter olarak orasını ben bilemem işte. Karakter olarak Başak benzediğimizi söylüyor. Başak babamlarla oturduğunda başı ağrıyarak çıkıyor evden.
<laughs> Ya söyleme.
Ama kötü anlamda değil yani, şey olarak değil.
Hayır.
<laughs>
Mert de çok yüksek sesle konuşuyor.
Hayır hayır, anlat bana, anlattığın gibi anlat. Şimdi ev ortamı bizim şöyle arkadaşlar. Şimdi evi düşünün. Mesela atıyorum bir misafirlik ortamı bizim evde. Ben, Kadircan, Okan, babam, hararetli bir konu.
Sadece annenin adını söylemiş miydin daha önce?
Evet.
Ha tamam. Sadece Ayşen teyze benim gibi sakin bence. Evdeki diğer herkes çok yüksek sesle konuşuyor. O yüzden de sağdan soldan çok yüksek ses yiyince insanın başı ağrıyabiliyor bazen ya.
Başakların evi de tam tersi. Bizim ev mesela çok sesli.
Ha evet. Benim annem babam çok sakin insanlardır. Yani öyle hiç evde bağırış olmaz böyle.
Mesela Başak'ın babası profesör. Babam esnaf. Aslında baktığın zaman iki zıt karakter yani. Biri tam eğitim üzerine ilerliyor. Diğeri de hafif böyle eğitim uzak bir insan diyeyim hani eğitim düşmanı değil de.
Yok <laughs> saçma.
<laughs> İki zıt karakter gibi düşündüm mesela. Şimdi babası eğitimci, sessiz, sakin. Babam da tam tersine bir o kadar sesli, bir o kadar agresif, bir o kadar da işte sürekli sohbet etme ihtiyacında. Sürekli sürekli hani sessiz durulmasın edilmesin diye.
Çok da agresif değil o. Bence meslekle de alakası yok. Biraz kişilik, karakter meselesi bence.
Kişilik diyelim, tamam.
Nasıl büyüdüğünle alakalı belki.
Tamam yani ondan sonra yani sizin aile biraz daha sessiz sakin.
Sakin evet.
İşte merhaba Başakçığım, günaydın.
O yüzden hiç.
Ah sana lan eşşoğlu eşeğin bebesi gibi işte bu farkları görerek.
Hı,
<laughs> Ondan sonra Başak <laughs> o bizim o şeyde kaldı işte, o ortamda kaldı. Hani bir sohbet başladı. Babam bir yerden, ben bir yerden, Kadircan bir yerden, Başak burada oturuyor. Şimdi dört farklı yerden hiç alışmadığı bir ortamda sesler böyle başlayınca tabii biz bunun farkında değiliz.
doğru. Evet, onlar gerçekten farkında değiller.
Biz farkında olmadan
Normal ses tonu gibi konuşuyorsunuz.
evet ama bayağı bağırıyoruz.
Çok yüksek konuşuyorlar ama evet.
Evet.
Ama alışmışsın, öyle alışmışsınız olabilir.
Evet.